Bacolibot efendim 10 lira göndermiş, bir tane link atmış. Ne biçim bu Bacolim?
Sağ elinden öteye giderim yali yali giderim yali yali giderim yali.
İçimden beğenirim de.
Sırtındaki sepetu ben olayım hamali ben olayım hamali ben olayım ha. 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 Ölüm gel dediler, söyledim bile, sesimi duyur ele. Çile bülbülüm çile, çile bülbülüm çile, çile bülbülüm çile. Şarkımda aşkımı anlattım sana, duymasın sevgilim, üzülürüm buna. Alıştım yıllar yılı ben yokluğuna, bir tek dileğim var. Telefonun başında çaresiz
<laughs> Ya böyle şey olur yani, Popstar'a çok kötü yarışmacı çıkar. <laughs> Ama çok kötüdür yani. O kadar kötüdür ki hatta istersin ki hiç orada olmasın yani. O an hiç yaşanmamış olsun. Bir şeyleri hiç görmemiş ol. Yani mesela öyle olsun. <laughs> Ya kimdi o ya hatta? Bir dakika dur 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 dur. Aa, neydi kadının adı? Kaç numaraydı ya? Allah aşkına yeni bir tane kadın çıktı hatta. Bizi hatırlat bizi anlar. Ay bir dakika dur, bir saniye dur bulacağım. Bulacağım, bekleyin bekleyin durun. Nereden bulacağımı kimseye söyleyemem. Kimse kusura bakmasın ha. <clears throat> Ay şu muydu? Hatırlamıyorum. Bu muydu?
Pardon, hangi şarkıyı dinliyorsunuz?
348 Başak.
348 <laughs> Başak.
48 Başak.
Kime zarar verdik? Bizden başka kime zarar verdik? Kimin ahını aldık da bu yüzden mi ertelendik? Kime zarar verdik? Bizden başka kime zarar verdik? Kimin ahını aldık da bu yüzden mi ertelendik? Kime zarar verdik?
Allah'ım çok kötü, şunu yapsam bir ömür.
Bizden başka kime zarar verdik? Kimin ahını aldık da bu yüzden mi ertelendik?
İnanılmaz bir performans ya. <clears throat> Ay. 9 yaşında kendini Justin Bieber sanan <laughs> ben böyleyim.
Telefonu tele tele te
Pese inemiyorum. Sesim o kadar tiz ki.
t
Telefonun başı. Sen kahretmesin. Aa!
A.
Hiçbir şey. İyiyim ben. Teselliye ihtiyacım yok benim. Yürü gidelim.